Başladı.
Tabii bizim oraya motosiklet tamircileri olarak gene bugün geldik sivil eşyaya.
Yavaş gel yavaş.
De buraya bizim sivil eşya depomuz. Kapıyı da kapatalım. De bu altmış model olup bir valiz çantadır. Geçen bizim motorcu Kenan Aga'ya verdik bunu. Motorcu Kenan Aga var bizim motorcu Kenan Aga. Verdik pezevengin evladı. Bunun kayışını yanlış takmış. Yolda çekiyoruz çekiyoruz gelmiyor. Çekiyoruz çekiyoruz gelmiyor. Nasıl taktıysan o bandı al gel yerine tak. Sikerim belanı. O sikerim benim motorcu tamircisini. De buraya geçelim. De bu da bizim Hamdi Aga'nın Hamdi Aga'nın valizi bin dokuz yüz kırk model. De bunun da bantları yanlış takılmış. Tamam mı? Sikerim senin yapacağın motorcu tamirciliğini. De bunları al yerine düzgün tak. De buraya geçelim. De bir de bizim Hamdi dayının oğlu Muhittin Aga'nın çantası. Kendisi yakında gidecek. Tamam mı? Uçağa bindikten sonra o uçağın kanatları kopar bu valiz yüzünden. Çünkü bu valizin içinde bomba var. Geçen uçak tamir etmeye gittik. Motosiklet tamircileri olarak. Pezevengin evladı uçağın motorunu takmış bunun içine. Almış bombayı koymuş bunun içine. Olmaz abi böyle. Uçakta giderken patlar bu. Ondan sonra bütün millet ölür. Kimsenin vebalini taşıyamazsın be İsmail Aga. Ondan sonra de buraya gidelim. De bu da bizim Harun Aga'nın valizi. Harun Aga'nın. De bizim Harun Aga da tek ileş bir insan. Valizinde affedersin yılan emini kaybetse bulamaz ya. Bak işte pezevengin evladı almış uçağın anahtarını koymuş buraya. Uçağa geçen yokuş aşağı vurduruz vurduruz çalışmıyor. Bir kere vurdurduk havada denize indireceğiz diye anamı sikildi. Geçen gidiyoruz uçakla. Yolda çevirme varmış havada.